Havalimanından seferler başladı. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok güzel oldu. Daha önce de niyetlenmiştim. Gelemedim. Bu sefer ilk seferine rast geldi. Tesadüf oldu. İşim de vardı. Çok güzel oldu. Hayır,
5 yıl aradan sonra seferler tekrar başladı Tokat Havalimanı'ndan.
Vallahi çok memnun olduk işte. Allah hayırlı uğurlu etsin vatandaşımıza. Çok iyice. Devamlı gelip geliriz inşallah.
Senelerce bekledik bu anı, çok şükür iyi oldu. 45 dakikada geldik. Sabaha kadar yol geliyorduk.
Uçak dolu muydu teyze?
Doluydu, doluydu.
O da çekiyor, bak hepsi de çekiyor.
Evet, ilk yolculardanız. En küçük ilk yolculardanız hatta biz. Kumsal Hüma. 3 aylık. <laughs> Evet. Mutluyuz böyle bir şey yaşadığımız için. Bizim için gurur verici bir şey. Teşekkür ederiz.